Arkadaşlar merhaba, BİD Veteriner Anatomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ossa membri pelvini yani arka bacak kemiklerinin ikinci kemiği olan Os cruris dediğimiz kemiği birlikte inceleyeceğiz. Elimde gördüğünüz bir ruminanta ait Os cruris kemiği iki kısımdan oluşmaktadır. Fibula ve tibia. Ruminantlarda fibulanın gördüğümüz gibi çok az geliştiğini görmekteyiz. Epifiz proximalis kısmına gelecek olursak, şurada gördüğünüz Condylus medialis, Condylus lateralis. Nereden anlayacağımıza gelecek olursak, Condylus medialis'in lateralden daha geniş olduğunu net bir şekilde görmekteyiz. Burada gördüğünüz tuberculum intercondylare mediale, tuberculum intercondylare laterale. Bunlarda da aynı şekilde tuberculum intercondylare mediale'nin lateralden daha yüksek olduğunu net bir şekilde görmekteyiz. Burada gördüğünüz area intercondylaris cranialis, area intercondylaris centralis ve area intercondylaris caudalis'i görmekteyiz. Bunların tümünün birlikte oluşturduğu yapıya eminentia intercondylare denilmektedir. Burada gördüğünüz tuberositas tibia, tuberositas tibia'nın devamı crista tibia'yı görmekteyiz. Korpus kısmına gelecek olursak, şurada gördüğünüz yüzeye facies caudalis, hemen şurada gördüğünüz facies cranialis. Facies caudalis üzerinde linea musculus poplitei yapılarını görmekteyiz. Linea musculus poplitei yapılarının hemen üzerinde yani facies caudalis tarafında insura poplitei'yi görmekteyiz. Şurada epifiz proximalis kısımda insura poplitei'yi görmekteyiz. Kranial tarafta ise sulcus extensorius'u görmekteyiz. Distal kısma gelecek olursak, şurada gördüğünüz gibi yüzeye cochlea tibia denilmektedir. Hayvan türü ayrımına gelecek olursak, burada gördüğünüz gibi Equidae'ye ait bir os cruris kemiği, fibulanın tibianın bir bölü üçüne kadar geliştiğini görmekteyiz. Aynı zamanda sulcus tuberositas tibia üzerinde, tuberositas tibia üzerinde sulcus tuberositas tibia yapısını görmekteyiz. Bu sadece Equidae'de bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi ruminantta bulunmamaktadır. Ruminantlarda sadece tuberositas tibia, Equidae'de aynı zamanda tuberositas tibia üzerinde sulcus tuberositas tibia'yı görmekteyiz. Tuberositas tibia'nın devamı crista tibia'yı görmekteyiz. Distal kısma gelecek olursak, cochlea tibia'nın oblik bir krista vasıtasıyla iki yüze ayrıldığını görmekteyiz. Oblik bir krista ile ikiye ayrılıyor. Aynı zamanda lateral ve medialde iki tane çıkıntı bulunmaktadır. Malleolus lateralis ve malleolus medialisleri görmekteyiz. Equidae'de bu şekilde. Ruminant'a gelecek olursak, cochlea tibia'da bu sefer sagital bir krista vasıtasıyla iki yüze ayrıldığını görmekteyiz. Burada gördüğünüz malleolus medialis görmekteyiz. Burada malleolus lateralis yerine os malleolare'ye ait bir, üçüncü bir eklem yüzünü görmekteyiz. Burada malleolus lateralis bulunmamaktadır. Bunun yerine os malleolare dediğimiz bir, diğer bir kemiğe ait üçüncü bir eklem yüzünü görmekteyiz. Üç tane yüzümüz bulunmaktadır.
Sagittal bir krista vasıtasıyla ikiye bölünmektedir. Equidae'de oblik bir kristaydı. Karnivora gelecek olursak fibulanın tibianın distal kısmına kadar geliştiğini, aynı zamanda kohlea tibia üzerinde gördüğünüz gibi Equidae gibi oblik bir krista vasıtasıyla iki eklem yüzüne ayrıldığını net bir şekilde görmekteyiz.